Abi çabucak dünyayı kurtarmam lazım. Evet arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şu anda arkadaşlar video like atıp lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar dünyayı kurtarmam gerek. Arkadaşlar şurada bir tane ofis var biraz ileride ve bu ofiste arkadaşlar bir tane ruh çağıracaklar arkadaşlar. Yani Herobrine'in ruhunu çağıracaklar. Arkadaşlar Herobrine dünyaya gelirse biteriz biz. Vallahi da billahi da biteriz. Hulk'a dönüşüp arkadaşlar birazdan savaşacağım. Ama ondan önce arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olanların hemen ismini okuyacağım. Okumaya başlayalım bakalım. Ahmet Efe Ayaz, Burki Pro, Kral Oyuncu Gamer, Seyit Simay, Eyüp Ata, Hacker Oyuncu, Free Glass, Feride Şirinova, Efe Şahin'e buradan selamlar olsun. Bunlar arkadaşlar hem video like atmışlar hem de kanalımıza abone olmuşlar. Evet, sizler de arkadaşlar böyle bu tabloya çıkmak istiyorsanız şu anda videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar hadi bakalım şu anda video like atıp kanala abone olun. Ben de Hulk'a dönüşüyorum arkadaşlar. Lütfen şu anda video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü Hulk'a dönüşmem lazım arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz Hulk'a dönüşmem lazım level 1 olarak. Abi ya Allah kahretsin ya. Arkadaşlar hadi bakalım, hala like atmayanlar var. O yüzden dönüşemiyorum. Az zamanımız kaldı. 2 dakika içerisinde o binayı arkadaşlar temizlemem lazım. Hatta 3-4 dakika da olabilir. Hadi bakalım dönüşüyorum arkadaşlar. Hala da like atmayanlar var ama olsun. Hop arkadaşlar, Hulk'a dönüştük. Evet, sinirlenince Hulk'a dönüşüyorum ve artık Hulk'uz arkadaşlar. Hulk'un bir takım özellikleri var bildiğiniz arkadaşlar. Çok zıplayabiliyorum. Aha aha orada ama arkadaşlar o binaya zıplarsam adamlar direkt ateş atmaya başlarlar bana. Direkt arkadaşlar şuradan hop küçüldüm, tamam mı? Hop şöyle bir dakika. Hulk'a dönüşeyim. Hulk'a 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 Hulk'a. Hop arkadaşlar şöyle gebertiyorum. Gel gel arkadaşlar, tamamdır. Bunları güzel bir şekilde geberttik. Evet, şimdi binaya giriyorum. Ama binaya girmeden önce şöyle bir küçüleyim. Allah, uzak dur lan benden, uzak dur lan. Arkadaşlar bir dakika. Tekrar Hulk oldum, binaya girmek için küçülmüştüm. Sen de geber lan. Arkadaşlar tamam, şöyle içeri girdik. Evet, şimdi bütün binadaki adamları öldürmem lazım. Çünkü buradakiler kötü adamlar. Abi nerede nerede nerede? Arkadaşlar üst katta galiba adamlar. Hop şöyle. Arkadaşlar Allah, çıkamıyorum. Bir dakika şöyle çıktım. Hayır, bana dalmayın. Arkadaşlar adamların kılıcı var derken bana dalıyorlar. Bir dakika şöyle. Hop bir dakika, bunları gebertiyorum. Güzel. Güzel, sen de geber. Arkadaşlar şunları da bir kıralım bakalım. Çıkamıyorum yoksa yukarı. Hadi bakayım, hadi hadi, hadi. Çabuk çabuk çabuk. Siz de gelin lan, siz de gelin lan arkadaşlar. Hop dalga saçtım. Hop arkadaşlar sinirlendim ben. Hop sinirlendim lan, sinirlendim lan. Kafayı yedirdiniz lan bana. Kafayı yedirdiniz lan bana. Heh tamam. Güzel bir şekilde geberttik arkadaşlar hepsini. Evet, şu an sinirli modumdayım. Tamam çıktım. Evet, bir yukarı kata daha çıkalım arkadaşlar. Allah, sen nereden çıktın lan? Sen nereden çıktın? Arkadaşlar şunu da geberttik. Tamamdır. Hadi bakalım. Geberin lan siz de. Arkadaşlar. <laughs> Oha, fena uçurdum lan. Evet, sen de geber bakayım. Gel abi gel gel. Arkadaşlar şöyle geberteceğim bir güzel. Sen de geber. Tamam, güzel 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 güzel. Abi çok az dakikamız kaldı. Neredeyse bir dakika kaldı. Abone olun yazıyor burada arkadaşlar. Lütfen abone olun. Hadi bakalım dünyayı kurtaracağız. Oo, Boom, Hulk smash. Siz gelin lan, siz gelin lan arkadaşlar. Evet. Hayır, aşağı düştük arkadaşlar. Hayır hayır hayır, şöyle. Abi çıkmam lazım. Çok az dakika kaldı. Hop arkadaşlar, şunları bir aşağı bir gönderelim bakalım. Git lan sen de. Arkadaşlar şunları da gönderdik. Hadi bakayım. Arkadaşlar sıra şu büyüklerde. Ama bir dakika bir dakika, bu büyük beni döver arkadaşlar. Ben bunu geberteceğim. Bir dakika, sen geber lan artık arkadaşlar. Şöyle hop, bir dakika. Geber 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 arkadaşlar. Şöyle gebertelim bakalım. Geber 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 geber. Şunu arkadaşlar aşağı doğru atıyorum. Artık geber lan arkadaşlar, ölmüyor bu. Hop aşağı indim, aşağı indim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakayım, hadi hadi abi, bütün özelliklerimi kullanıyorum. Patlat arkadaşlar, buraları falan patlattık artık. Öl lan arkadaşlar, tamam öldürdük, güzel güzel güzel. Şu kızıl taşları aldık, tamam, ihtiyacımız olan buydu. Hop arkadaşlar yukarı çıkıyorum. Hop adam kaldı mı? Evet, orada birkaç tane adam var. Ondan sonra arkadaşlar şey yapmam lazım. 23 saniye kaldı. Geberin lan siz de çabuk. Hop arkadaşlar tamam, bunu da geberttik. Evet arkadaşlar 10 saniye kaldı. Şunu artık kırmam lazım. Şöyle hop tamamdır, kırdım. Güzel, onları yerine de şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar, dünyayı kurtardık. Oh be, vallahi arkadaşlar kurtardık. Şöyle insan halimize dönelim ve artık güzel bir şekilde dışarı çıkalım. Binaya da arkadaşlar biraz zarar verdik ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar şu anda Hulk'tan çıktım. Abi var ya, beni sinirlendirmeyeceksiniz. Beni sinirlendirirseniz böyle olur işte. Her neyse. Hemen şöyle arkadaşlar bir gidelim bakalım. Abi harbiden var ya, dünyayı kurtardım ya. Gerçekten arkadaşlar dünyayı kurtardım. Herobrine gelseydi olacakları düşünmüyorum bile. Her neyse arkadaşlar biraz eve gideyim, dinleneyim. Ondan sonra tekrardan göreve çıkarım. Şöyle gideyim bakayım şuradan, evim de şuralarda bir yerdedir. Lan var ya, bir şekilde Hulk olarak da takılıyoruz ya arkadaşlar. Yani öyle böyle sarıyor ya. Vallahi arkadaşlar sarıyor. Şöyle gidelim bakalım. <laughs> Hulk amca lütfen bana yardım et Hulk amca. Ne oldu bakayım çocuklar, ne oldu lan? Niye ağlıyorsunuz oğlum, ağlamanıza gerek yok lan, ne istiyorsunuz? Şeker mi istiyorsunuz? <laughs> Hulk amca ya, bizim balonumuz bu tepeye kaçtı. Bu binanın tepesinde ama çıkıp alamayız. Balonumuz uçan balonlardı. Orada takılı kaldı ya, ipe bağlandı. Ya nasıl alacağımızı bilmiyoruz ya. Belki sen alırsın, boyun uzun ya. <laughs> Aa arkadaşlar dertleri buymuş. Tamamdır çocuklar, bakın bu video like gelirse alacağım, tamam mı? Gelmesi kolay yani, gelirler. Tamamdır arkadaşlar, lütfen bu arada abone de olmayı unutmayın. <laughs> Ağlıyoruz ama yani vallahi üzgünüz de biraz. Neyse tamamdır Hulk amca, alacak mısın? <laughs> Arkadaşlar Hulk amca diyorlar ya. Tamamdır çocuklar, durun bakayım, şimdi alacağım. Akşam olmak üzere, tamam mı? Sizde de bir tane fotoğraf çekiliriz, ondan sonra gideriz. Bekleyin bakayım burada, hemen gidip alıp geleyim. Yağmur da yağıyor. Girin bakayım bir tane binanın aşağısına. Hop arkadaşlar şöyle hop balonları aldık. Hop balonlar buradaymış ya. Vallahi arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Çocuklar beni güldürdü akşam akşam. <laughs> Arkadaşlar şuradan şöyle mesela bir atlayalım. Hop boom. Evet çocuklar, hadi bakalım evinize götürüyorum sizi. Alın bakayım, bu senin balonun, bu da senin balonun, kaybetme tamam mı?
Hulk amca vallahi sağ olasın ya. Vallahi çok sağ ol ya. Hulk amca bu arada Avengers filmin çok güzel olmuş ya. Gerçekten çok beğendim ya. <laughs> Ulan var ya çocuklar, güldürdünüz beni ya. Her neyse. Hadi bakayım, gidin bakayım evinize. Gitmezseniz Hulk amcanız bir daha size yardım etmez. Hem de size çok kızar, tamam mı? Hadi bakayım Hulk kaçar. Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım, çocuklara da yardım ediyorum ya. Vallahi arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Bütün halka arkadaşlar, bütün halka yardım ediyorum. Ben böyle bir Hulk'um arkadaşlar. Mesela çocukların balonu kaçmış, dayanamadım arkadaşlar. Dayanamıyorum. Yardıma ihtiyacı olan çok kişi var arkadaşlar. O yüzden böyle böyle şey yapacağım. Yardım edeceğim insanlara. İmdat! İmdat, lütfen yardım edin. İmdat! İmdat! Ulan kim lan bu? Arkadaşlar bir dakika, imdat sesi geliyor. Oha! Lan sen kimsin lan? Seni gebertirim lan. Bırak lan çocuğu. Çocuğu görmek istiyorsan vereceksin bana o zaman 250 bin Türk lirası. Ver lan ver. Ağzını burnunu kıran çocuğunu gebertirim. Seni gebertirim bak, hiç acımam ha. Lan bırak lan çocuğu, gel lan benimle 1v1'e. Gel lan şerefsiz. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya, çocuğu bırak. Lan çocuğu bırak, bana gel lan, ağzını burnunu kırarım ben senin. Ulan var ya çok sinirlendirdi. Bekle lan arkadaşlar, Hulk'san ben de var ya bunun ağzını burnunu kırmasını bilirim lan. Gel lan buraya arkadaşlar, pataklayacağım ben bunu bir güzel. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan. Geberteceğim lan seni. Çocuklardan ne istiyorsunuz lan? Arkadaşlar şunları bir geberteyim bakayım. Şu şerefsizi bir öldüreyim ya. Arkadaşlar dünya bunların yüzünden var ya gelişmiyor. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Arkadaşlar şöyle bir dakika, çok sinirlendim şu anda. Hop tamam. Arkadaşlar şu anda sinirlendim yani. Hop tamamdır. Hop tamam. Hadi bakayım arkadaşlar. Bayağı sinirlendim şu anda. Suda bir kapışma geçiyor. Geber lan, geber lan. Arkadaşlar bunlar yüzünden var ya ülkemiz işte gelişmiyor. Hop. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama. Hadi bakayım. Hop arkadaşlar şöyle hadi bakayım. Sen de geber lan. Arkadaşlar bir dakika şöyle. Çok hızlı bir şekilde üzerine atlayacağım. Hop arkadaşlar şöyle bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha sinirleneceğim. Bir dakika hop arkadaşlar uçururlar böyle adamı. Uçururlar böyle adamı. Hop arkadaşlar kafasına atlıyorum. Çat arkadaşlar bayağı vuracağım yani ben buna. Geber lan, geber lan arkadaşlar, bayağı geberteceğim ben bunu. Çık lan, çık lan, karaya çık arkadaşlar. Suda savaşmak olmaz. Karaya çıksın bakayım, karada geberteceğim. Hop şöyle arkadaşlar bayağı bayağı vuruyorum yani. Hop şöyle hadi bakayım, gel gel, geber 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 gel arkadaşlar. Şöyle gebertiyorum ben bunu artık. Hop tamam arkadaşlar şöyle gebersin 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 gebersin. Çı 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 çı. Öl lan, öl lan, öl lan şerefsiz. Arkadaşlar çocuğa nasıl el kaldırabilir ya? Bir insan çocuğa nasıl el kaldırabilir? Ölmüyor da. Maşallah mübarek ya. Arkadaşlar şöyle geberteceğim ben bunu artık. Hop şöyle. Gebermiyor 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 gebermiyor. Geber lan, geber lan. Arkadaşlar gebermiyor da. Valla şöyle hop bir dakika. Tamamdır. Arkadaşlar uzaya gönderdik artık şu adamı. Şöyle güzel bir ona ders olmuştur. Öldürmek arkadaşlar bize yakışmaz. O yüzden ben de gideyim şöyle. Hop tamam, yüze yüz hatta gideceğim. Hatta arkadaşlar bunları öldürmek lazım ama. Ulan var ya çok sinirlendim şu an, ne yapacağımı bilmiyorum. Öldürsem mi öldürmesem mi? Hop şöyle arkadaşlar ben bunu en iyisi öldüreyim ya. Vallahi arkadaşlar bu ölümü hak etti. Gebertim arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Abi öldürmek zorunda kaldım. Çünkü buna mecburdum arkadaşlar. Bu tarz adamlar dünyadan eksilmesi lazım. Burada arkadaşlar Minecraft dünyasında ceza diye bir şey yok yani.
Neyse arkadaşlar, Hulk'un size yardım etmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sol taraftan arkadaşlar birazdan kanalım çıkacak, bekleyin. Efsane video oldu bu arada. Abi var ya, harbiden level 99 olarak yapacağımızın en iyisini yaptık. Daha en iyisini yaptık yani. Daha başka iyisi yok yani. Şöyle gidelim bakalım. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle şuradan soldan arkadaşlar kanala abone olun. Sağdan da video izleyin falan. Oradan bir şeyler yaparsınız. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın. Oradan bir şeyler yapın, siz daha iyi biliyorsunuz. Hadi arkadaşlar tıklayın. Görüşmek üzere. Hulk kaçar. Sizleri seviyorum. Hop, Hulk smash. Boom. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hala tıklamayanlar var. Görebiliyorum. Hadi bakalım. Bay bay.